Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'tayız yine. Bu sefer arkadaşımla kapışmalar yapacağız.
Kupa kal.
Ara sıra şey de yapacağız, yani normal birlikte de oynayacağız. Yani kaçırmayın. Hadi o zaman başlayalım.
Merhaba.
Başladım.
Başla.
Arkadaşlar başladık. Hadi bakalım gidiyoruz. Ama bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer bak yıldız gücüyle karşı tarafa geçmek yasak. Öldürdüm.
Ama ben de öldürdüm.
Geçmek yasak. Yasak bu ara. Geç sen.
Ya değil değil.
Eğer beni gel sana elmas olacağım. Aa, hayır.
Asil bu arada pazartesi günü seninle oturacağız galiba.
Hadi.
Değil mi?
Buradan geçmek yasak, geçmek yasak. Geçersen sayılmaz, geçmek yasak. Ben oradan geçeceğini biliyorum senin.
Ama
Geçmek yasak. Üstünden zıplayayım o zaman.
Aa, bak sen de geçtin.
Ha? Ova.
Hayır.
Ova. Hadi elmas yollamayacağım ben buna.
Şey alsaydık keşke.
Hayır. <laughs>
Ha ha ha.
Dur sen dur.
Ah! Aha şimdi.
Ben gittim. Elmas yollamak istemiyorum. İstemiyorum anla, istemiyorum. Elmas yollamak istemiyorum. Ben sana neden elmas yollayayım ücretsiz? Hayır.
Aa, öleceğim.
Hayır, ben neden attıramıyorum? Attıramıyorum ya. Oh, tamam. Ölmemem lazım.
Aa, hayır, hayır.
Yollamak istemiyorum. Gelene kadar.
Kaçma.
Hadi bir kez daha. Hoppa, öldürebilirdim ama. Elmas yollayacağım.
Nita kapışma yapalım mı?
Ne?
Nita yapalım mı? Nita.
Tamam hadi bir daha.
Aa, bağlantım kesildi.
Ne yapacağız? Bir de Piper yapalım. Sana Piper var mı?
Anlamadım.
Piper. Arkadaşlar şimdi bu Piper yapacağız.
Hadi bak.
Piper benim. Biraz zorlayıcı olacak Gökçe için. Çünkü Piper'ı çok iyi oynarım.
Ama Piper benim en sevdiğim karakter.
Sana Piper yok ki, sen hesabı tekrar açtın.
Bu ikinci hesabım, normalde var.
Ay, Piper'la daha çok zor atılıyor bu ara. Piper bir de zor atılan bir karakter.
Yakında gireyim de görsen.
Hayır.
Tutturamıyor ki. Mermi tutturamıyor ki.
Bana ne, sen gelmeyeceksin ki. Gelirsen ben saymam.
Yakında gireceğim ki.
Arkadaşlar yoruma söyleyin. Yoruma yakın Gökçe hilesi hile mi yoksa hile değil mi?
Ha ha ha.
Bana ne?
Yakında gireceğim ki, yakında gireceğim ki. Oo. Yakında gireceğim ki.
Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Hoppa! Hoppa! Hayır, nasıl ya? Bir kere öldüysem elmas yollamayacağım.
Ben kendimden başka Piper sevmez.
Öldürsem. Hayır, kaçtım. Kaçtım.
Ha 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 ha.
Ah.
Oh.
Hadi bakalım. Gel gel, korkak mısın? Gelsene. Hayır. Ben gittim. Ben gittim. Eğer bir daha öldüremezsem gittim. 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 Ben gittim. Gittim diyecektim. Hayır. Hayır. Hayır.
Aha. 7 tane öldürmüşüm. Sen de 7 kere ölmüşsün Asil. Bir daha Piper'la vs'ye geleceğim mi?
Ben 10 kez geleceğim, gel lan. Gel lan bir daha.
He?
Gel gel. Gel bir daha gel. Eski hesaba geçelim. Orada gel.
Gökçe. Öldük. Gidik gidik. Ama ben yeneceğim.
Asil şu an videoda değilsin değil mi? Asil.
Ne?
Şu an videoda değilsin değil mi?
Videodayım. <laughs>
Videoda mısın?
Evet.
Asil ya.
Öldürdüm, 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 öldürdüm. Sen biraz yer olduğun için bu mermileri. Ha kımıldamıyor.
Dur sayılmaz sayılmaz, internetim yoktu.
Aa ben de öldüydü.
Dur ulti kasayım bari.
Ha. Yendim. Arkadaşlar çok ses var. Ben sesi biraz kısayım da. Şimdi hop arkaya hop hop hop. Hayır. Gittik gittik gittik. 34 saniyede ben onu öldürebilirim. Değil mi? Ama ben saymam ki. Bunu da böyle kastı bu ara. Öbürkünü de böyle kasmıştı. Aa, yendim. Arkadaşlar bir sıkıntı yaşadık. Hadi. Tamam hazır ver. Mortis gel. Rico gel. Arkadaşlar Nita seçeceğiz. Nita şov atacağız şimdi. Ben Nita'mı seçtim. Hazır hadi. Nita, Nita. Aa sende kostüm yok mu? İnternet çok kötü kastı. Gel. Karşı tarafa geçemezsin. Ah! Aa! Ben bunu bilmiyorum. Bir tane öldürmek çok zor. Hem de kastı bende. Ben sevmem. Ben de kastı. Bak ben bununla kapıştırma beni.
Benim Nitam daha güzel. Benim Nitam daha güzel bak. Kostüm var, şey var. Şey var. Hadi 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 öldürdüm. <laughs> O, ayılar kapışın. Benim ayım daha güzel. Ben seninkini biliyorum. Ama sen hile yaptın. Bastın ayına. Hoppa. Hoppa. Aa! Yeter ya, yeter ya, yeter ya. Oha, adam çantayı basmış. Kaç. <laughs> Beni dondurdu. Ben de geliyorum ben, sen dur. Adam bana çok vurdu ya. Adam hep şarjı basmış. Bana hep şarjı ayı atıyor. Hayır. Hayır. Hep şarjı ayı öldürme. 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 Hayır, hayır. Kaç, kaç, kaç. Hayır. Nita. Nita gittin Nita. Nita. Benle çok kastı ama. Ben de gene bekle. Sende şey var mı? Colt. Colt. Colt var mı? Colt. Kostümü yok mu? Jesse. Arkadaşlar Jesse kapışıyoruz. Hadi hazır. Jesse de biraz iyiyimdir. Bende kostüm yok galiba. Bende kostüm var. Hey Jesse. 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 Aa bunun adı. Hayır, ben neden buradayım? Hoppa. Hop hoppa. Hoppa. 2-1. Ve ve ve.
Hadi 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 hadi. Vay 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 vay. <laughs> Anam. Gelsene, gelsene, korkuyor musun? <laughs> Ben şuna cam bassam. Sana bir cam basayım kardeş. Sana bir cam basayım. Hayır canım. <laughs> Yanına bir tane daha koymam gerekiyor. Gel, gel canım gel. Canımcığım sen bir şarj ol. Şarj ol ama. Şarj ol. Yapamadım. Ha, hoppa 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 iki tane iki tane iki tane iki tane iki tane iki tane. Vur vur. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hadi. Tekrar. Hadi başka harita atalım. Başka haritaya ben seni çağırayım, ayarlayıp geleyim. Arkadaşlar geldim. Hazırlığı bekledik. Şimdi Gökçe'yle başka bir haritaya geçtik. Bununla Edgar'la çok işe yarayacak. Hoppa, kaç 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 kaç. El Primo Edgar'ı yenemez. Neredesin lan sen? Edgar arabası. Edgar arabası. Kaç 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 kaç, canım çok az, canım çok az. Şimdi ben onun üstüne atlayacağım. Arabası. Ay, ay, tı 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 tı, ay. Adam beni çok sıkıldı be. Gel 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 gel, yalnız gel. Gel gel, kaçma. Kaçma. Baba.
Hadi. Beni bulamayacak ki. Beni bulamayacak ki. Beni bulamayacak ki. Hay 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 son anda öyle bak. Beni bulamayacak ki. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşım bir işe çıktı. Hadi o zaman video kapanış yapalım. Oynayacak dedik, oynayamadık. Senin ben Spike'ımızla set bu takımdan ayrıl ve sonumuz geliyor. Bye bye.